Evet, balığımız geliyor. Oraya çek orayı. İyi asıldı. Ne olduğunu bilmiyorum. Sazan olabilir. Uf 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 uf. Oy maşallah. Sazan mı la bu?
İsrail.
İsrail. Ulan bu ne böyle? İsrail'in büyüklüğüne bak lan. Ay yavrum vay yavrum. Misineyi kopardı ta. <laughs> Oğlum bir kilo var lan bu. Boncuğu moncuğu hep kopardı ya lan. Tamam kanka. Uf iyiymiş iyi.
Ananı sikeyim.
Lan ne yaptın lan? Niye kaçtı lan o? Lan büyüktü de ha.
Çırptı attı ya la ağzından.
Tüh. Neyse yapacak bir şey yok.
Şuna şey taksana kanki. Soluyacağım.
Evet Aykut aldı galiba. Aynen.
Burayı.
Burayı iyi la.
Burayı yemlendi. Yaşadı buraya bir iki şey getirin.
Hadi la büyüklük be. Ha geliyor. Bak bu iyiymiş.
Bunlar da bir huyu var, böyle bir çırpınıyor hemen çıkıyor kendi kendine.
He la.
<laughs>
<laughs>
Vallahi. Bidona kula bu sefer. <laughs>
Bidon da delik la.
Bidonu kestik. Koy. File öbür tarafta kaldı.
Bidon da delik ya.
Lan suda bir durgun ki var ya. Çarşaf gibi.
Ha.
İçine su koy su. Lan nereye gidiyor bu la?
Nereye gidiyorsun lan?
Allah Allah. Botçularda iş yok. 3 kişi birden turna yatıyorlar. Bir şey alamadılar. Ama biz alırız abi. Hah. Evet.
Kaç şey?
Yaylaya turna takıldı. <laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Çok.
Lan yavaş, ne etti ki lan?
Ana yazık günah la. Kafayı yedik la.
Şunu.
Kafayı yedik la bana.
Ya bir şey olmaz oğlum ya.
Turnanın kaderine bak la, yaya geldi la. Boş yaya.
<laughs>
Turna la turna.
Turna aldım ya la bir tane. Lan çekerken boş geliyordu.
Ben hem dibe de vurduydu da.
Birden asıldı, doluya bindi. Baktı ki turna.
Dibi çektim yere.
Tekli kancaya geliyor hem de.
Zil aldı suya kadar götürdü çektim de boş geldi.
Oğlum bu turna öldü lan.
He?
Öldü lan bu.
Hey.
<laughs> Oğlum kafasına bastı.
Ayak kalktı.
Allah'tan 40 santimden fazla.
Ölmez lan o.
Yok la, hareket etmiyor. Ölmez o hemen.
Ölmez la.
Öldü.
Öldü lan öldü.
La yok ölmez.
Ölmemiş lan ölmemiş.
Yaşıyor oğlum, görmüyor musun?
La
Nasıl
Bırak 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 üstümüze
ölmez.
çırpınıyor.
attı dursun. Aman lan çok ileriye götürme.
Ölmez oğlum.
<laughs> Vay be.
Şöyle yanımızda kalsın.
Demek ki kancanın parlamasına bile denk geldi yani.
Bekle 3-4 tane daha tut git.
Islak mı diyor?
O ne? Oradan çakma lan.
Lan ne diyorsun oğlum, Allah Allah. <laughs> Çıkar hele be. Oğlum bu ne la böyle?
Abi aman o kaçmasın. <laughs>
<laughs> Abo İsrail sazanlarına bak la.
Ulan bu böyle işte sazan mı olur abi?
Ne kadar büyük lan.
Abi şuna nasıl açılıyor bu?
Bu nasıl açılıyor lan?
Lan ipi çek. Ara elini ayır. Telefonu bırak önce elinden.
Dur.
Video çekiyor.
At şunu. İsrail temizliği yapıyoruz lan. Daha ne istiyorsunuz oğlum?
Böyle büyük işte sazanı mı olur ya?
Zor çektiniz mi la bunu?
Ya o zor getirdi abi. Ama bir oltayla getirdi. Ben onu tutacağım dedim ya. Büyüğü getirdi onu. Abi bak tuttu gene göt veren.
Bir daha geldi.
Zalim gittim mi iyi gidiyor. Kamandaki gibi başladı bu göt veren gene.
<laughs> Lan yalnız hamuru çok inceltmişsin ya. Cıvık olmuş.
Aha geliyor ya abi sürekli.
Dağılır, çabuk dağılır.
Gelmedik abi oraya artık. Boncuğa takılıyor artık.
Neyse. Ava devam. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Şimdi dönüş yolundayız. Fakat böyle bir engele takıldık. Bakalım geçebileceğiz mi? <laughs> Lan ne gülüyorsun oğlum lan? Hadi bak. <laughs> <laughs>